Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fas, Mısır, Bahreyn, Filistin, Yemen, Umman, Cezayir, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Kuveyt'ten çeşitli düzeylerde yapılan açıklamalarda söz konusu ülkeler, beş Ekim'de OPEC kararları konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin Suudi Arabistan'a karşı aldığı tavırda Riyad'ın yanında yer aldıklarını açıkladı. Başta Riyad'daki yetkili ağızlar olmak üzere ülkenin birçok medya kuruluşunda, OPEC kararının üye ülkelerce ortak alındığı, arkasında siyasi bir anlam bulunmadığı ifade edilerek, Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunun yumuşatılması hedefli açıklamalar yapıldı. Suudi Arabistan'a bu süreçte birçok Arap ülkesinden destek ve dayanışma mesajları gelirken, kararların başta ekonomik gerekçelerle ve siyasi hedeflerden uzak olduğunun altı çizildi. OPEC grubunun Enerji ve Petrol Bakanları, Avusturya'nın başkenti Viyana'da beş Ekim'de düzenlenen toplantıda, günlük petrol üretimini Kasım'dan itibaren iki milyon varil azaltma kararı almıştı. Bu karar üzerine Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, on bir Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın, Suudi Arabistan ile ilişkileri yeniden gözden geçirdiğine dair açıklamalarda bulunmuştu. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Farhan ise, önceki gün Al Arabiya televizyonuna yaptığı açıklamada, ülkesinin Amerika Birleşik Devletleri ile stratejik ilişkilere sahip olduğunu söylemiş ve ham petrol üretiminde azaltmaya giden OPEC kararlarının ekonomik sebeplerle alındığını ifade etmişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.